dövüşme kabiliyetinde olmadıklarını gösterdiler. Bakın, bu ordu bizim ordudur. Onlar bizim fəxrimizdir. Onlar müzaffer ordudur. Allah sizleri korusun. Allah şehitlerimize rahmet eylesin. O Allah ordumuza değmesin. bundan güzel gün, bundan hoşbakt bir an ben nece diyorlar görebilmiyorum. Bu bizim en hoşbakt günümüzdü. Hamımızın gözümüz aydın. Gözümüz aydın. Karabağlılar. Ahır ki bugünü gördük. 27 değil. 4 ay 17 günden sonra Ağdam'a kaydırıq. Allah prezidentimizin, ordumuzun kömüğünde dursun. Allah onlara değmesin. Şona adamların, Qarabağlıların gözü aydır. Axır ki gəldik çatdıq bu günə. Allah nəsib elədi, bu günü biz gördük. Allah razı olsun ali başkomandandan, ailə xalqımızdan razı olsun, ordumuzdan razı olsun. Bu günü bizə göstərdilər. Bügünkü gündə çox sevinli. Allahım bu gününə şükür. Allah dövlətimizə dəyməsin. Çox şükürlər olsun ki ağdamımıza qaydırırıq. Şuşamıza qaydırıb, Cəbrayilimizə qaydırırıq. Zəngilanımıza qaydırırıq, Xocalımıza qaydırırıq hər birinə. Çox şükürlər olsun Allah'a. Biz Ağdamdan eksklüziv kadrları izlədik. Ağdamdan Azad Ağdamın belə deyə kadrlarını izlədik və qonağımız da Ağdamlandır.